Hangisi olmuş oğlum?
Olmuş.
O mu olmuş?
Evet.
Ha. Ne yapıyorsun sen şimdi?
Aleyküm selam, sana selam söyle Mehmet.
Vişne mi yiyorsun?
Sağ ol, iyi akşamlar.
Evet.
Ha. Dur, ellerini şey yapma. Ellerin üzerine vurma.
Aa, buna varmış ama.
Onlar olmamış. Kırmızıları olmuş.
Evet olmuş.
Olmuşlar ye bakayım.
Şunlar.
Hı.
Bak.
Aferin benim oğlum.
Ya.
Ye bakayım.
Ne yiyorsun?
Hı.
Evet.
Erik, erik değil, vişne.
Vişne, vişne o.
Abi ben de şey diyeyim.
Hı.
Görüşürüz.
Az otur, geliyorum. <laughs> Otur.
Ha, otur otur rahatla bak valla.
Yo yo.
Buradayım nasılsa. Görüşürüz.
Onu da atacağım ben.
Ne yapacaksın?
Şimdi başka bir şey. Şimdi
O olmamışlarını koparıyorsun oğlum sen.
baba almıştım.
He. Bak şuradan sana olmuşunu vereyim bir tane.
Baba bu da olmuş.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Safa yazlıkta kendi vişnemizi koparıp yiyor. Bakalım nasıl? Nasıl olmuş bu?
Hı hı.
Çekirdeğini seçiyorsun değil mi? Hı? Çekirdeğini çıkarıyorsun. Çıkarmadın mı? Böyle üzerinde vişne yaptı. Yuttun mu? Tamam, yuttuysan bir şey değil. Bir şey olmaz oğlum.
Tamam.
Gitti mi?
Bir tane de şunu da koyayım.
Ha, onu da koparacaksın. <laughs> Tamam, kopar bakayım.
Baba şimdi ikinci.
Annen de leçer yapacağım diyordu oğlum.
Baba bu olmamıştım.
Vişnede. Olma, onu at. Onu at. <laughs> Onu at. Onu yeme. Ha, onu yiyebilirsin. O olmuş mu? Ama çekirdeğini çıkar. <laughs> Ellerini bakayım.
Bu.
Ellerini uzat bakayım. Oo, kıpkırmızı olmuş ellerin oğlum.
Baba bir şey olmaz yazdı.
Bir şey olmaz diyorsun.
Bir şey olmaz.
Ha, bir şey olmaz. Tamam, bir şey olmaz.
Alışamıyordum.
Hani?
Bak.
Şu kırmızısını kopar oğlum. Şunu. Şu bak.
Şunu. Ama şunu.
Bak kırmızı o. Nasıl tadı? Olmuş mu? Çekirdeğini çıkar ama. <laughs> Çekirdekle mi yedin sen?
Ben suda delik ya bak.
Ha? Ellerini sileceğim ben senin, tamam mı?
Tamam.
Gel. Hadi hoşça kal yap arkadaşlar. El salla.
Hoşçakalın.